Evet arkadaşlar merhaba, ben Talha Çetin. Arkadaşlar bugün size birazcık kendimden bahsedeceğim. Devamında ise neden Etsy Dropshipping yapmalıyız bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar ben yirmi bir yaşındayım. Üniversite mezunu oldum bu sene. Trakya Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünden mezun oldum. üç buçuk yıldır da Etsy'de satış yapmaktayım. Hep dropshipping yaptık. Sadece bir kısa dönem Türkiye'den göndermeyi denedik Etsy tarafında. Ama o tarafta çok başarılı olamadık. Şu an hala aktif olarak Etsy'de dropshipping yapıyorum. Yani benim hakkımda çok daha fazla detaylı bir şey yok, şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi neden biz Etsy dropshipping yapmalıyız? Asıl konumuza gelelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Etsy'de gerçekten stoklu satış yapmanızı ben tavsiye etmiyorum. Neden tavsiye etmiyorum? Çünkü şu şekilde tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar biz bunu zamanında denedik. Burada bir Türkiye'de bir firma ile anlaştık. Bu firmanın ismini vermek istemiyorum. Şöyle, ürünlerin hepsi kendi çekimleri. Ürünler kendi ürettikleri ürünler, mankenler kendi mankenleri vesaire vesaire. Tüm Etsy'nin politikalarına uyan şeyler. Biz bu anlaşmayı yaptıktan sonra Etsy'de satış yapacağız diye bekliyoruz. Türkiye'de stoklu satış yapmak için. Arkadaşlar mağazamızı açtık, satışları bekliyoruz, satış yok, gelmiyor. Herhangi bir şey yok. Yani Türkiye'den satış yapmanız çok zor. Neden zor? Bir, rekabetiniz fazla. Burada Türkiye'de herhangi bir İstanbul'dan Amerika'ya çok küçük bir paket dahi olsa minimum on dolar, sekiz dolar civarında gönderim. Bunun için ayrıyetten suspend olma sebebi var Etsy tarafında. Etsy'de mağazanız kapanabilir. Her an mağazanız kapanabilir arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Bir gün sabah kalkıyorsun ve mağazan yok. Peki ben bu mağazaya neden yatırım yapayım? Ve biz bunu denedik. Biz bunu denedik ve başarılı olmadı. Stoklu çalışmak Etsy tarafından mantıklı değil arkadaşlar. Çünkü her an mağazanız kapanabilir. Yaptığınız stok, çalıştığınız Etsy tarafındaki listelemeler hepsi boşa gidebilir. Ama biz ne yapıyoruz? Biz dropshipping yapıyoruz. Yani risksiz yapıyoruz. Elimizde ürün yok. Yani herhangi bir depomuz yok. Kargo firması çalışmıyoruz. Herhangi bir riskimiz yok. Mağazamız kapansa da bu bizim için çok bir problem olmuyor. İçeride paramız kaldıysa bu parayı altı ay içinde bize I B A N'ımıza gönderiyor Etsy tarafı. O yüzden arkadaşlar size Etsy'de stoklu çalışmanızı tavsiye etmem. Dijital ürün veya daha farklı diğer videoları izlerseniz bunlardan bahsetmiştim zaten. Tekrar tekrar bahsetmek istemiyorum. Biz stoksuz yapıyoruz. Peki bu stoksuz neden yapıyoruz? Bu stoksuz dediğim gibi Herhangi bir stok tutmuyoruz. Herhangi bir kargo firmasıyla anlaşmıyoruz. Ürünlerin görsellerini alıyoruz. Canva'ya gidiyoruz. Canva'da ürün görsellerini değiştiriyoruz. Logo ekliyoruz. Arka planı değiştiriyoruz. ChatGPT'ye gidiyoruz. ChatGPT'de bizim ayarladığımız bir yazılım sistemi var. Buraya ürünleri atıyoruz ve burada bize başlık, description ve tagler yazıyor. Bunları Etsy'ye listeliyoruz. Satış geldiği zaman da Çin'den direktmen Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya tüm dünyaya gönderimini sağlıyoruz. Misal veriyorum, bir ürün beş dolar. Biz bu ürünü Etsy'ye yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk dolar civarına kadar listeleyebiliyoruz. Bu yüzden arkadaşlar arada kalan kar marjı da bizim aslında karımız oluyor. O yüzden Etsy tarafında stoklu yapmanızı önermiyorum. Etsy'de gerçekten stoksuz yapın. Eğer Etsy'de satış yapacaksanız stoksuz yapın. Stoklu yapanın da mağazası kapanabiliyor. Stoksuz yapanın da mağazası kapanabiliyor. Peki ben neden risk alayım? Neden risk alıp paramı Etsy'ye yatırayım? Bizim size önerdiğimiz şey bu. Ayrıca ikinci olarak da şu. Sadece bir mağazayla yetinmeyin. Birden fazla mağaza açın. Kendi adınıza birden fazla mağaza açabilirsiniz. Eşiniz, dostunuz, akrabanız, herkesin adına mağaza yönetimini yapabilirsiniz. Şöyle yine aynı sistemi o mağazanıza entegre edin ve bir mağazadan değil birkaç mağazadan satış yapmaya çalışın. Ve üçüncü size tavsiyem de şudur. Yaptığınız satışları eğlenme vesaire bu tarz şeylere harcamayın. Bir kenara toplayın. Ve bu topladığınız parayla da Shopify yapın arkadaşlar. Shopify dropshipping yapabilirsiniz. Veya Türkiye'de bir marka kurabilirsiniz. Buraya yatırım yapabilirsiniz. Etsy tarafına asla herhangi bir yatırım yapmayın. Çünkü biz burada yaptık ve olmadı. Mağazalar yine kapanıyor. Ya ben bir ürünü stoklu çeksem de, ürünleri kendim fotoğraflasam da, mankeni kendim tutsam da, her şey bana dahil olsa bile arkadaşlar her türlü mağazamız kapanabilir. Pazar yerinde satış yapıyoruz. Her türlü mağazamız kapanabilir. O yüzden dediğim gibi Etsy'ye başlayın. Stoksuz satış yapın. E-ticaret nedir? Dropshipping nedir? Bunları burada öğrenin. Belli bir miktar para kazanın, dolar kazanın. Ve bu kazandığınız parayı Türkiye'de Shopify'da tekli ürün denemesi yapabilirsiniz. Yine Türkiye'de bir marka kurabilirsiniz kendinize. Veya çok daha büyük düşünürsek bu kazandığınız paraları Shopify'a aktarıp Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da, buralarda Shopify'da bir ürün denemesi, tekli ürün denemesi yapabilirsiniz. Bu Shopify kısmını zaten önceki videolarımda bahsetmiştim. Çok fazla detaya inmek istemiyorum arkadaşlar. Bu video bu kadar. Beni sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Daha fazla içerik üretmeye çalışacağım. Elimden geldiğince size ücretsiz şekilde burada böyle bilgiler vermeye devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin.